Kapıyı aç. Umar onu görmesin. Onu orada yatsın. He? Burada yatsın. Bunlar büyük kuzularımız. Koyunlarımız doğumlarına başladılar. Yukarı gelir. Yeni kuzucuk doğmuş. Annesinin yanında yeni daha yeni doğdu.
Ve bir yarım saat.
Yarım saatte daha yeni ıslak.
Evet.
Annesinin yanında gel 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 gel. Gel akıllı kuzu gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel yanımıza gel. Biz sen anne değiliz ki, anne yanında. Umar o yemini güzelce koyuyor.
Ablanı araştırar araştırar.
Umar şu biraz öyle şey, emdi mi o kuzu?
Hangisi bu mu?
He.
İyi
He? Sen kendisi emdi, sen emzirdin.
Ay, yok kendi mi?
He.
Ayağında biraz problem var.
Ayağında değil, boynunda. Kuzularımız doğmaya başladı arkadaşlar. Bu beş altı gündür doğumlar başladı. Her gece beş on tane sabaha kadar nöbet bekliyoruz. He?
İki üç gün yattı.
He he şu kuzular böyle küçük küçük, bir günlük, iki günlük, üç günlük, dört günlük. Annelerini emiyorlar. Mamat gel sen şey çek.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şimdi hayvan sevgimizde bahsedeceğiz biraz. Umar da burada. Ee, arkadaşlar biz hayvancılığı sevmezsek, e, gerçekten koyunculuğu sevmezsen hayvancılık yapılmaz, edilmez. E, demin bir tane video attık. E, içinde biraz e, yanlışlıklar oldu. Gerek ki köpekler olsun, gerek ki koyunlar olsun. E, bizler e, yirmi yıldır ben bu işle uğraşıyorum. E, gerçekten e, emektar bir iş, zor bir iş. E, sevgisi olmayanın, bu hayvanı sevmeyen, bu hayvanı gerçekten aşık olmayan insanlar, ben hiçbir zaman bu hayvancılığa para gözüyle bakmadım. İşte bu kadar para kazanırım, bu kadar ederim. Tamamıyla hayvanları severek, bakarak, mutlu olarak, yayarak gecemizi gündüze. Şimdi doğumlarımız var. Omar olsun, ben olayım, yoldaş olsun, bizler e, sabaha kadar nöbete bekliyoruz. Bir tane kuzu zayi olmasın diye, problem olmasın diye, doğumlarda problem varsa yardımcı olalım diye mücadele ediyoruz. E, dünyanın en zor işidir bu iş arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en zor işi bu iştir. E, çünkü emek isteyen, mücadele isteyen, geceni gündüzüne katmayan, seni e, düğüne de cenazede yollamayan bir iştir. Yani biz koyunları bugün kapıyı kapatak da gidek eğlenek, gezek, tatil yapak gibi bir şansımız yok. Gerek ki köpekler için de olsun. Köpekler arkadaşlar, bizler çobanız, başka sürüler geliyor, birbirine giriyorlar, dövüşüyorlar. Mesela yedi sekiz köpek, on köpek oluyor. Sen uzak mesafede oluyorsun, birbirine giriyor. Sen onları ayırmazsan birbirini öldürürler. Sonuçta hayvandır, bunu bilmezler. Birbirini parçalarlar, birbirinin liflerini koparırlar. E, mücadele ediyorsun. E, istenmemiş olaylar da yaşayabiliyor. İnsan e, gönül ister ki her şey dört dörtlük olsun, güzel olsun. E, köpekler dövüşmesin, koyunlar sen yaya yaydıktan sonra başını alıp gitmesinler, kaybolmasınlar. E, firesi olmasın, sıkıntısı olmasın. Onun için e, sıkıntısı da çok oluyor. Problemi de çok oluyor. Gerçekten e, yani videoda izlediği kadar e, kolay basit bir iş değil. Sıkıntılı zor bir iştir değil mi Omar? Yani köpeklerin dövüşmesi, Mesela kurdun gelip koyunu tutup paramparça etmesi değil mi?
Doğru doğru. Hiç Çok zor. Var, her şeyi var bu koyunun.
Mesela dağda biz koyun yayarken mesela ister istemez uyuyorsun, koyun gidiyor, anladın mı?
E o insan da biraz yoruldu, düşüyor.
Kendine bağcık atıyorsun ya da sırtını bir taşa veriyorsun. Bir bakıyorsun ki uyumuşsun, koyun yok değil mi?
E akşam sen saat dokuzda koyunu getirdin yatağda, bir iki saat yattı, bir iki saat götürdün, yaydın, getirdin, geri saat bir, on bir, on iki kadar yattın, getirdin, yatarsan. Beş dakika dersen gözümü kapatın, gözünü kapattın, o zaman bakarsan bir tane koyuna. Bu zor iş, insan o yorular, düşer adam.
E, evet, e, kurt giriyor koyunun içine, koyunu paramparça ediyor hiç acımadan. Ekosistem, ekosistem vardır. Köpekler de aynı şekilde, koyunlar da aynı şekilde. Mesela arkadaşlar bu koyunlar doğuruyor kuzularını, kimisi ikiz doğuruyor, kimisi tek doğuruyor, kimisi kuzusunu alıyor, kimisi almıyor. Tek tek alıştırmaya çalışıyoruz. Bu gecemizi gündüzümüze katmak zorunda kalıyoruz. Ee, inan ki bir çobanın yıllarca hayvancılık yapanın bu kadar emeğe bir araya getirip buna bakabilmenin emeğe zordur arkadaşlar.
Çok zor iş, çok.
İnsan yüz koyuna bakamazken biz bin tane koyuna, bin beş yüz tane koyuna bakıyoruz.
Evet.
Bunları tek tek tanıyoruz, bunları tek tek emziriyoruz, bunları tek tek doğurtuyoruz, tek tek çiftleştiriyoruz. Aynı gayede köpekler de aynı. Köpeklerimiz çok değerlidir, çok kıymetlidir bizim için. Çünkü çobanı çoban eden köpektir.
Çok güzel köpekler.
Öyle değil mi Ömer?
Köpek olmasa perişan olur çoban.
Evet. Ama köpekler dövüşüyor mu?
Gece, gece davardı köpeğe yerde.
Evet. Şimdi köpekler dövüşüyor mu Ömer mesela dağda? Mesela dövüştükleri zaman diğer köpeklerle insan müdahale etmesi bazen, hani köpek dövüştüğü zaman suyla müdahale etmek isterse ama su olmuyor bazen yerde.
Su olmaz, dağda su da nereden bulur?
He, suyu nerede bulacaksın çölün ortasında, dağın başında dövüşünce?
Biz bazı zaman bular kendimizi içmeye su bulamazız.
E, içmeye su bular. O zaman biraz müdahale etmek zorundayız. O müdahalemiz köpeğimizi sevmiyoruz, hayvanı sevmiyoruz anlamına hiçbir zaman gelmiyor. Zaten sevmezse bakmayız onlara.
Bakmaz, doğru.
Biz silahla da koyuna gideriz değil mi?
Tabii.
Bir tane iki tane bocu köpek getiririz yanımıza, silahla da koyuna gideriz. Bocular yanımızda havlar, kurt gelirse, herhangi bir hayvan gelirse bir iki mermi sıkarız, çekilir gider. Ama iş öyle değil. Sevgimizden dolayı hayvanlarımız güzel olsun, cins olsun. Kendi ülkemizin, kendi vatanımızın, kendi topraklarımıza öz köpeklerimizin özü kaybolmasın, güzel kangallarımızın soyu kaybolmasın diye mücadele ediyoruz. Kapatma.
Bak ha.
Ya ma diyor hemen hatta golunca har. İşimiz gücümüz var. Sen deli. Yok yok.
Şunu sen çek, beni çek.
Yaklaşalım şöyle. Gel oğlum.
Ha işte bu kadar silmiş kadar çocuk çıktı.
Vallahi yok. Kendi kendine uçlar canavar.
Şöyle gelin.
Benden uzak tut.
Bu uçlanmaz. Bu uçlarsan çok niye?
Gel buraya.
Bana bakıyor.
Gel buraya.
Gel. Oğlum yapma.
Hayır.
Yani biraz düşman mı?
Diyor düşman olmazlar. Dost olsunlar. Dost olsunlar.
Gel.
Tipi bir şekilde yağmurla kar başladı.
Buna bunu pamuk gibi yapar. Davar gitmedi diyor bağırsın sizi.
Ama duvarı bize kim diyor? İnsan hayvanı her şekilde
Ya tamam da hayvan biraz efendi olacaklar. Biraz efendi olacak. Hayvan dedi biraz ağzı karı nasıldı? Efendi başını ağrıtmazdı hayvan. Karı nasıl hayvandı? Güçsüz bir hayvandı. Yok. Ulan psikopat gibi babasının aynısı.
Şer. Manyak şer. Videomuzu can...
Köpek değil, hayvan insan dedim ağır olacak, ağır baş köpek de öyle. Karı nasıldı korkuyor mu? Yok ama ağır baş. Sekiz tane köpek gelirdi korkmaz ama kavga da çıkamaz. İkide bir lan namussuz sen ne şey yapıyorsun? Yirmi gündür yirmi.
Ona nasıl birbirini tuttu o var?
bu tuttu bu diyor.
Önce o mu tuttu?
Ee,
Karın suçu yoktu.
bu tuttu bu. Ben dedim koklar koklamadı. Bu, bu tuttu bu sonra tuttu.
Ee, zaten onun suçuydu.
He, bu tuttu.
Korkara da bir hala.
He?
Korkara da bir ha.
Hangisi? Ee, yok
Korkara da bir ha.
Tuttu bıraktı.
kulağından tuttu.
Bunu daf kırı.
Tuttu bıraktı. Bu sallandı kendini bu bıraktı.
En ölümcü yerinde tuttu.
Gel buraya gel.
Yani teke tek yıkar mı?
Ya hayvan ben şey etmedim namusu.
He?
Bu öldürür teke teke.
Hava karı. Ölümcül tut.
Talazı bilmem başkasını öldürür bu.
Ölümcül tuttu, ölümcül.
Sen tuttu görmedim hiç bırakmadı.
Ben ne diyeyim?
Ben nasıl çektim? Ben onu çektim o geldi geri tuttu.
Tutsun bir şey birbirine girirler. Kavga etmeden, savaşmadan bir şey olmazlar.
Yapma. Ha. Gel bir tarafı.
Ya azmışlar la.
No, sesi kadar gidiyor, abi abi gidiyor.
<laughs> Azmışlar.
Talaz geldi, talaz geldi, sıkma talaz geldi.
Gelsin bir şey olmaz. Ben tutarım tarazı, bir şey olmaz.
Ana.
Hele dur dur gelsin ben yakalar.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Gelsin mi?
Gelsin gelsin bir şey.
Yok yok bırak bırak.
Bırakın.
Bırakma, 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 ayıramam.
Gel.
Yapma.
Bunu ayıramayız. Canını acıt.
Taraz olaya el katmak istiyor. Ne oluyor diyerek de. Gel tarazı tut. Yoldaş.
Yok yapma. Gel.
Bırak onu, onu rahat ayıramayız.
Ne?
Rahat ayıramayız. Ulan nereden geldi?
Halasını öldürer ha.
Ben koşturayım biraz dedim.
Arkadan geldi.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş.
Onlar da birbirine giriyor hala. Dişiler de birbirine giriyor.
Ya
Onun gücü buna yetmiyor.
ha?
Onun gücü buna yetmiyor.
Yok lan o kuş. Vay.
Yo bunu indirir.
Ayağını yırttı Ali abi, senin kubayının ayağını yırttı. Kendini zayıf bu.
Azgınlarla.
Böyle olmaz. Bizi perişan eder. O kendi vuracak vuracak.
Vallahi talaza az atarlarsa artık olaya müstahak ben girerim.
Talazı da yener bu.
Talaz emektardır he.
Talazı bu yener.
Talaz yaş olarak büyüktür o tabii ki yaşında.
Onun suçuydu.
Onu suçu de. O eskiden hem vurdu o getirip buna.
Yapma.
Ne?
Sen bunu iyi olmadın. O kendini getirip vurdu.
Buna da şey yap.
Şeydir. E...
Psikopat kupayı.
Şerefsiz korkmuyor ha.
Hiç korkmaz mı?
Buna zaman
Korku yok ha.
He?
verme.
Tipi yok korku.
Hiç ezilmedi ki o yani kavga görmedi. Köpekleri yanında durduğu için.
Çok bana konuşuyorsun.
Mantıklı hangisi?
Buna zaman verme. Zaman versen çiçek.
Ne?
Talas çok canı sıkıldı.
Hı?
Talas canı çok sıkıldı.
Ya böyle böyle biraz alışsınlar birbirine diyoruz. Yoksa bunlar birbirini tanımayacak, alışmayacak.
Tanımaz, evet.
Biraz güç gösterisi yapacaklar. Mesela geldi yapıştı köpeklere, şimdi gitti orada yatıyor. Kavgada
Şey getir, sen de şey getir.
hı?
Üçer metre, üçer metre şu zincirden getir, şey getir. Dur oğlum.
İşte
Dur oğlum. Bana tut oğlum.
azmışlar.
Rahatsız kaldı.
Nima dalolda
Bu zaman onun iki kere
Dur oğlum.
Uni vijdoni qabul qilmadi, uni o'zib keldi.
O kopardı geldi. <laughs> Vicdanı kabul görmez.
He. Ne oldu?
Ne oldu?
Gene anlat gene.
Yine aynısını diyor.
ya ama kıda kılıp gapirdi.
Yine bir daha bir daha.
Buni bu ko'pakni vijdoni qabul qilmadi, yebdi, o'zini keldi.
O kopardı geldi diye canım.
Ee, şeydir. O arkadaşına çöktü. Arka, o onun karde, o şeydir, e, kardeşidir. Beraber büyüdü kardeşidir.
Hayır. Hayır.
Halbuki Talat şimdi içinde diyor bir kere beni bıraksalar şunları bir denesem.
Ben olsam onunla Talas'ı bırakır mı?
Yoo, sen bir sefer kavga nasıl olur biliyor musun? Büyük yaralanma olur, birbirine kin bağlarlar. O Talas'ı indiremez ya. E, mümkün mü?
İndiremez yok.
Ne?
Talas'a gücü yetmez olur.
Su beni çek.
Talas şeydir, e, Talas güç bakımında süper. Ha, hele metre nerede?
Bekle diyor.
Hele ölç onu, omuz boyunu.
Bana ver, bana ver.
Yok orada şeyde ölç.
Tamam doksan üç bu şimdi.
Kaç?
doksan üç.
Hele dur ben de çekip böyle bakayım.
Getir şuraya getir.
Heh. Heh. Kaç tam doksan üçe geliyor.
Tamam doksan üç evet.
E, tam omuz boyu doksan üç.
Bana ver. Bana ver. Ömer aç.
doksan üç. doksan üç.
Zalimler daha boyu uzun.
Uzun uzun o büyük.
Dur, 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 dur.
Karo doksan üç santim boyunda.
Kuzu dur, kuzu dur. Kuzu dur. Kuzu dur. Dur oğlum.
Kelime kuçuk işleseydin ben kuçuk
Yusuf.
Ha.
görmedim kuçuk nağında.
Elini çek, sen ta nerede tutuyorsun?
Bir yıkıttım bu yıkmanam kaçar. Ya dur hele dur dur.
Zanjir.
Köpek de yoruldu, ben de yoruldum. Dur.
Bir yıkıttım bu yıkmanam kaçlar.
seksen
Tutma.
seksen iki.
seksen beş falan. Sen köpek omuzlarını kırmıştı seksen beş. Karo doksan üç. Hele şu terazi ölçek ver.
Yeter.
Terazi ölç tut. Al al al. Ölç ölç. Heh, güzelce indir. Yo, omuzuna getir. Omuzuna ha oraya getir.
Oraya getirdi.
seksen beş. seksen beş seksen altı. seksen beş seksen altıdır.
Bizden koyu uzun hakem.
O en uzunu odur. Zalim başı der. seksen beş seksen altı. doksan üç. O doksan üç o mu omuz boyu? E?
Dur. Ses çıkarmayacağım.
Oldu.
Bura askeri disiplin. Ses çıkarı görürsen sopayla beyninizi patlatırım.
Halos.
Hep rahat.
Kim oldu oldu dövdün seni evine giderdi, yakalardı.
Ee, yok köpek kırk yıl unutmaz.
Ve bir yüz kişi buradan geçsin bu dövgen bolsa getirip bunu yakalardı.
Köpek dayak kırk kişi.
Şimdi şunda şey yapmadım. Ben bunu gördüm ya. Bırak dedim biraz.
Bu zaman bu geldi de.
Bunu gördüm ama ben zannettim o.
Bu gelme, bu kokunu aldı, bu geldi yapıştı burasına.
Bu da buna da geldi yapıştı. Buna da yapıştı. Ben e, buna haksızlık yapmadım. Buna biraz yaptım.
Bu her zaman gez, her zaman bunu gezdirse
Ben onun gönlünü alırım. Ben onun gönlünü alırım. Karu. Karu.
hiç olmaz.
Karu. Yok oğlum la. Haksızlık oldu, biraz idare edeceğiz.
Buni og'zi ko'ng mahkam ekan.
Qaysi?
Buni og'zi.
Buni ağzı yapılmak.
Yo'q, uni og'zi bu ushladi, uni qo'yib ekan. Unga fursat bermadi, uni ushlagan janivor.
Rahat. Yaptık ama biraz da sakinleş. Şey, şu, şu, şu nerede? Ömer. Hani bunun başında kilit var ya.
Orada içeride.
Ha götür orada. Orada tak o kilit düştü. Ona tak. Bir kaza olmasın diye davrandım. Buna tak.
Ciğerleri yetmiyor.
Yedi. Biraz işimiz zor. Ben kan içinde kaldım.
Niye? Ne iş?
Manyak hepsi lan. En ufağı bile manyak.
Onu ben dedim bunu bağlamadım dedim bu gelmez.
Öyle teli de tersi.
Güzel. Ee,
Zo'rimiz emas.
Hani çünkü hava kadar ben doğru yırtalamış gibi.
ee,
Buni ko'p jur'ati boqman.
Yok oğlum yok yok yok.
Sher bo'lsam oldiga boradi.
Yere hemen de bir de öyle bir de fakir da tersi. Hayır. Yok hayır. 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 Hayır.
Halasını tuttu öldü da.
İndirmezler bana bunlar.
Bu köpek'e zaman vermedim, olsa bunu öldürecek da.
Evet.
Ama
Götür götür üstüne üstüne götür.
Getirdi.
Hele götür üstüne üstüne götür, ne yapıyor?
Halas
Sıkı tut, sıkı tut.
İkinden sık, sen de sıkı tut.
Sıkı tut, sıkı tut, bir şey olmaz.
Bak onlar çıkarsa nefesimiz kesilir.
ol kime yakın ol kime.
Ömer bırakma.
Ömer.
Ol kime qo'lingdan qochadi.
Onlar elimiz.
Gel, xalos.
Gelmesin, gelmesin, gelmesin.
Ömer yaklaştır biraz, yaklaştır, bırakma.
Öbürüne yağlaştırdı.
Qo'rqadi, ko'radimi?
Korkar karıdan, korkar, korkar.
Kim?
Köpek qo'rqar talos.
Korkmaz değil, tanımıyor, güçlü görüyor.
Güçlü görer ha.
E, yapısına olarak güçlü görüyor. Gut yap, gut yap, gut yap. Kork bir şey olmaz, onlar alışır birbirine. Kafasını okşa, kafasını okşa, okşa, okşa. Gut, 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 gut. Gut, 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 gut.
Karı, karı.
Gut, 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 gut.
Karı, talas, talas, talas. Talas, talas.